Merhabalar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu uyarıyı yaptıktan sonra hemen Aselsan analizine geçelim. Şimdi benim diğer YouTube kanallarından farkım, bir hissede analiz yaparsam şu kadar çıkacak ya da şu kadar şuralara gelecek demem. Ben size riskinizi gösteririm arkadaşlar. Mesela bütün herkes şu an saatlik grafiklere bakıyor. Yani buradan yükselir diyorlar ama sizi aylık ve haftalık grafiklerde çarpabilir büyük, büyük oyuncular. Büyük yatırımcılar diyelim, oyuncu olmaz. Şimdi gelelim Aselsan'da risklerimize 2021 yılı içerisinde. Arkadaşlar geçen borsanın düşüşünde bakın görüyor musunuz? Aselsan'da bu mavi çizgiye kadar bir düşüş sergiledi. 16 bölgesinden 13 bölgesine kadar geldik ve mavi bizim trend bölgemiz buradaki 2019'dan gelen tutmasını sağladı çizginin Aselsan'ın. Yani buradan bir tepki verdi bakın yukarıya. Şimdi bu bölge kritik. Eğer burası kırılırsa bilin ki aşağıda 10.60 10.50 bölgesi masada olacak. Yani bu mavi çizginin altına kapanışlar gelirse haftalıkta bilin ki aşağıda 10.5 lira rakamı masada olacak. Eğer kırmızı çizgide kırılırsa bakın burası çok önemli. Kırmızı çizgi asıl önemli olan 2015'ten gelen bir trend çizgisi. Eğer buraya gelip bu çizgiyi de kırarsa aşağıda ise 8 bölgesi çok çok kritik bir yer olacak ki siz de eğer çizgiyi çizerseniz bakın şurayı görüyor musunuz? Şu bölgeyi. Burası çok çok kritik olduğunu siz de göreceksiniz çizerseniz. Şimdi risklerimizi tekrarlarsak ilk başta riskimiz aşağıda 10.5, ikinci olarak riskimiz ise 8 lira rakamları. Şimdi yukarıda ise sizin de gördüğünüz üzere şöyle bir çizgi çekersek arkadaşlar, şuradan tepeden alırsak şunu kalınlaştıralım hemen. Yukarıda ise kar olan noktaları olarak bakın bu fitil atmış yukarıya ama şuradan direkt mumlardan çizgi çekersek yukarıda ise tekrardan 19 bölgeleri direnç olabilir arkadaşlar. Benim 2021 yılı içerisinde Aselsan hakkında söyleyeceklerim bunlar. Eğer sorularınız olursa aşağıdan bekliyorum. Videoda yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.